Sayın Milletvekilim, Sayın Müsteşarım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolümüzün çok değerli üyeleri, kıymetli misafirler, kıymetli basın mensupları. Öncelikle canı gönülden bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Ev ve Plaj Giyimi Moda Tasarım Yarışması'na hepiniz hoş geldiniz. Bu gece bizim için çok önemli bir gece. Sadece Denizli İhracatçılar Birliği için değil, Denizli için önemli bir gece. Bu hafta kıymetli Ticaret Odamız ve Sanayi Odamızın önderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı'nı Denizli'de ağırladık. Kendisi Denizli'den sadece Türkiye için değil, bütün dünyaya çok önemli mesajlar verdi. Bugün abartmıyorum, Türkiye'de moda ve tasarımın kalbi Denizli'de atıyor. Yarın da kıymetli Başbakanımızı coşkuyla ağırlayacağız. Bu hafta Denizli için çok önemli bir hafta. Denizli'nin ne kadar yükselen bir değer olduğunun çok önemli bir göstergesi. Bu yarışmayı düzenlerken öncelikle Ekonomi Bakanlığımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne çok teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü biz bugün, bu gece huzurlarınızda böyle bir organizasyon yapıyorsak onların kıymetli katkılarıyla yapıyoruz. Bu geceyi düzenlemekteki amacımız sadece Denizli ile ilgili farkındalığı arttırmak, sadece Denizli'nin çok önemli bir ev tekstili merkezi olduğunun altını çizmek değil. Bu geceyi düzenlerken amacımız genç yeteneklerin önünü açmak. Bu geceyi düzenlerken hepimiz biliyoruz ki artık Türkiye iki bin yirmi üç beş yüz milyar dolar hedefine daha fazla üreterek ulaşamaz. Çok daha nitelikli, katma değeri yüksek ürünler üretmek zorunda. Ayrıca markalaşmak zorundayız. İşte bu ve buna benzer moda ve tasarım yarışmalarıyla, böyle gecelerle maksadımız sadece defile yapıp sizlere güzel vakit geçirmek değil. Genç yeteneklerin önünü açmak. Başta Denizli firmalarımız olmak üzere markalaşmanın öneminin altını çizmek, fason üretimden daha da ileriye geçmek. Bu gece yoğun programlarından büyük fedakarlıklar göstererek aramızda bulunan çok kıymetli jüri üyelerimiz var. Kendileri sabahtan beri çalışıyorlar. Sizlerin huzurunda daha güzel şeyler yapmak için hep beraber uğraşıyoruz. Temennimiz ve dileğimiz bugün buradan ayrılırken iyi ki gelmişim diyebilmeniz. Denizli güzel şeylere layık ve bizler de sizlerin sayesinde, sizlerin desteklerinizle elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Böyle anlamlı bir gecede anmadan geçmek istemediğim, bizler için çok değerli ve çok kıymetli olan iki isim var. Bunlardan bir tanesi ev giyim kavramını hepimize öğreten insan, rahmetli Osman Nuri Sözkesen.
Ruhu şad olsun. Sadece Denizli'de değil, Türkiye gündemine oturmuş bir insandı ve bizlere, hepimize ev tekstili, ev giyimi, evde rahat etme kavramını önce o öğretti. Ruhu şad olsun. Ev giyimi konsepti üzerinde katkıları çok büyüktür. Rahmetle anıyoruz. Bir büyük ustamız daha var ki onun da Denizli İhracatçılar Birliği üzerinde çok büyük emeği vardır. Doğru bildiğini asla söylemekten çekinmez. Gecesini gündüzüne Denizli için, Denizli İhracatçılar Birliği için kattı. Önceki dönem başkanlarımızdan Sayın Raşit Güntaş, onu da rahmetle anıyoruz, nur içinde yatsın. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizi bu güzel gecede keyifli dakikalarla baş başa bırakıyor ve saygılar sunuyorum.